Bisikletteki paslı bölgeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Direksiyon kısmı. Peki elimdeki pas sökücüyle bunu giderebilmemiz mümkün mü? Arkadaşlar, pas sökücünün amacı samun, cıvata gibi bölgelere kullanılarak onların yumuşamasını sağlamak. Yani atıyorum, tekerlek vidanız paslandı bu şekilde. Bu elimdeki pas sökücüyü kullanarak bunu yumuşatır ve sökebilirsiniz. Ancak pas sökücü böyle paslı bölgeleri temizlemez maalesef. Şimdi deneyerek göreceksiniz arkadaşlar. Bakın. Paslı bölgeye pas sökücüyü kullanıyorum. <clears throat> Bunu isterseniz bir gün ya da 2 gün ya da 3 gün bekletin. Maalesef pasları temizlemez. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi siliyorum bezle. Ve hiçbir etkisi olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paslar hala üzerinde duruyor. Pas sökücünün amacı cıvata, samun gibi yerlere kullanarak çıkmayan vidaları sökmek amacıyla kullanılır.